Mahkeme süreci henüz yeni başlamış. Önümüzdeki günlerde duruşması olacaktır. Duruşma sonucunda kat maliklerinin cezalandırılmasını bekliyoruz. Çünkü kendileri daha önceden de Akşehir Belediyesi tarafından tespitlerle uyarılmış olmalarına rağmen herhangi bir tadilat yaptırmayarak müvekkillerin bu şekilde yaralanmasına bilinçli taksirle sebebiyet vermişlerdir. Cezalandırmalarını bekliyoruz.
Ben de kaburgamda kırıklar vardı.
Vallahi basket veriyor.
Ayağımda kırıklar vardı.
Ben veriyorum.
Kızım beyin kanaması geçirdi. Beyin ameliyatı geçirdi.
Onlar renkli, ben renkli.
Ve ameliyattan sonra kısmi felç gerçekleşti.
Çok
Sol ayağında, sol elinde. Şu anda 2 aylık bir süreç Konya'da yaptık. Şu anda tedavisi Akşehir'de devam ediyor. 2,5 yıldır fizik tedavi alıyoruz. İyileşmesi için çaba gösteriyoruz. Nörolojik kontrollerimiz devam ediyor. Böyle bir sıkıntının yaşatan, böyle bir sıkıntıya mal veren, bunları ihmal edenlerin sorumluların cezasını almasını istiyorum.
Yaşamasın. Benim eşim ve kızım gözümün önünde ölümden döndüler. Orada benim ne yaşadığımı, ne hissettiğimi bunu yaşamayan hiçbir anne anlamaz zaten. Yani evlat korkusu, eş korkusu.
Şovda bu ATV ile ne oldu haberleri.
Ya ben bunu kimseye anlatamam. Doktor gelip bana kızının ameliyattan %80 çıkamama
Bağlayabildim.
Ben yapamam diyorum.
ihtimali var demesi çok kötü bir Ya ben bunu dediğim gibi hiçbir şekilde kimseye anlatamam.
Arkasından Tolga Bey arıyor. Ya rica ediyorum bir şeyler konuşalım. Yap gönder. Çok çok yapıyor.
Ve kızım hala arkadaşlarının yanında yürüyüşü bozuk bir şekilde onlara yetişmeye çalışıyor.
Önceki gün gazete, sabah gazetesine verecek Tolga Haber.
Ve bunu görmek, bunu yaşamak çok ağır bir duygu.
İntihar haberi değil, işte ATV'den şeyden aradım.
Ben bunu düzeltemiyorum.
Oradan
Götürmediğimiz bir sürü doktor var, götürdüğümüz doktorlar var.
Kurmak istiyorum.
Hepsi başka bir şey söylüyorlar.
Konuşun şeylerle paylaşın.
Yani her doktorun dediğine inanıyoruz, her doktorun dediğini yapmaya çalışıyoruz.
Bunların yeni çekebilmesi Ben de gidemedim. Yani ilaçlarını icra ettim.
Yani çocuğumun bunu yaşamasını istemiyorum. Benim çocuğum çok neşeli bir çocuktu, çok eğlenceli, çok hayat dolu bir çocuktu. Fakat şu anda arkadaşlarıyla koşu yarışına giriyor, geri kalıyor.
Bir sabah gazetesine
Bisiklete binemiyor. Bisiklete bindiği zaman ayağını pedalına bağlamak zorunda kalıyorum ve dengesi bozuluyor. Kendini tutamıyor, düşüyor. Ya bunu görmek bir anne için çok ağır bir duygu, bir baba için çok zor.
Çok üzüldüm gerçekten. Yani babamı, abilerimi hiç göremiyorum. Tek annemle ve Ramazan dedemle yani ara ara buluşup duruyorduk yani. Evet, gerçekten üzülüyorum ama tedavi gördüğüm hocamı da çok özleyeceğim tedavi görmem bitince. Bitmesini de çok istiyorum gerçekten. Diyorum. Yapabildiğim kadar iyileştirmeyi de deniyorum. Çok iyiyim. Bugün de son harfi öğrendik okulda. Artık ABC'yi çalışıyoruz. Yani bu olayı yaşadığım için çok üzgünüm. Başka birilerinin de başına bu olay gelmesin diye ben de tamir ettirmeyi gerçekten çok istiyorum.